Geldik 6. soruya. Şekilde düzgün altıgen verilmiş ve AC kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bu istiyorsanız hemen iç kısmında şöyle sembolik bir şekilde eğer çizecek olursak buradan hemen şu şekilde arkadaşlar birleştirdik. Dolayısıyla AC için hemen şu yorum yapılabilir. Yukarıdan aşağı kadar indik. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Arkadan ön tarafa doğru geleceğiz ve sonra da burayı birleştireceğiz. Evet, bu çizgi doğrusal gelmiyor. Böyle dikine geliyor. Yükseklik 5 olduğu için 5. Arkadan burasının kaç birim olduğunu da hemen şöyle anlayabiliriz. Şekil bir düzgün altıgen olduğu için arkadaşlar arkadan öne geldiğimiz yer şurası. Yani dik olan şurası. Burası 6 6 ise burası 6 kök 3'lü. Yani şuradaki mesafe 6 kök 3 olacak. Evet, bir kenarımız 6 ise burası da 6 diyebiliriz. Bazı arkadaşlar da tepeden tabana dikme indirip şurayı da birleştirip hocam aradaki açı 90'dı ben buradan Pisagor yapacağım derse de zaten yaptıkları şey aynı şey oluyor zaten. Buradaki Pisagor yapınca da burayı buluyor. Biz burayı çizmeden söylüyoruz. Nasıl diyoruz? Yukarıdan aşağı kadar 5 indi. Karesi 25. Sonra arkadan öne doğru 6 kök 3 geldi. Karesi 108 ve yan tarafa arkadaşlar yani sağ tarafa doğru 6 birim geldi. Karesi 36. Toplayacak olursak buradan arkadaşlar ne gelecek? Şu ikisinin toplamı 61. Buna toplarsak kök 169. Bu da kök dışına 13 olarak çıkmış olur.